Arkadaşlar hepiniz yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber My Talking Tom'un ormanına geldik. Yorumlarda benden çok fazla Tom'la ilgili video istemişsiniz. Ben de bugün Tom'un ormanına geldim ve bugün sizlerle beraber ormanı inceleyeceğiz. Yanımda Umut var kanka, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Kanka Tom biliyorsun değil mi?
Evet.
Bak My Talking Tom sıkıntı biliyorsun değil mi?
Evet.
Oynamış mıydın onu?
Oynadım, küçükken tokatlıyordum oyunda.
Peki gece 3'te oynadın mı?
Hayır.
Sıkıntı arkadaşlar.
Evet.
Gece 3'te Tom oynarsanız çok sıkıntı oluyor. Ve bugün de sizler için Tom'un ormana geldik. Bir göster kanka ormanı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok devasa bir ormana geldik ve sıkıntıların içindeyiz. Daha fazla My Talking Tom videoları istiyorsanız aşağıdan kanalımıza abone olup yandaki bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Bu videoya GDFC ailesinden tam tamına 5000 like bekliyorum arkadaşlar. Aşağıdan videomuza like atarsanız gerçekten bizi çok mutlu edersiniz.
Evet.
O zaman daha fazla beklemeden videomuza geçelim.
Videomuza geçelim.
Evet arkadaşlar şimdi tepeye çıkıyoruz. Gördüğünüz gibi kocaman bir tepe var böyle. Bu tepenin arkasında neler var gerçekten çok merak ediyorum. O yüzden videoyu sonuna kadar izleyin ve kesinlikle ileri doğru almayın arkadaşlar. Şimdi hep beraber tepeye çıkıyoruz. Bakalım My Talking Tom'u görecek. Ben sizce görür müyüz lan Tom'u?
Bence göremeyiz ya.
Arkadaşlar ben Tom'u göreceğimize inanıyorum ve şimdi sizlerle beraber bu tepeye çıkıyoruz. Gelin beyler çıkalım, ben gerçekten merak ediyorum. Bu arada etrafta bir şey görürsek haber verin beyler, bakın. İyi bakalım etrafları çünkü çok tehlikeli bir yerlere benziyor. Şu anda çıkıyoruz ve sesler falan duyuyoruz mu lan sesler? Sesler geliyor.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar şu an gördüğünüz gibi o büyük tepeye tırmandık. Her şeyi arkamızda bıraktık. Şimdi etraf biraz düzeldi gibi. Şöyle göstersene kanka bak.
Daha kötü oldu bence.
Şu an değişik bir yere geldik. Burada Tom'u sizler için aramaya başlayacağız. İsterseniz nereden gidelim?
Bence buradan gidelim.
Bence şuradan gidelim lan.
Gidelim o zaman.
Tamam arkadaşlar buradan gidiyoruz. Şimdi gelin bakalım beyler. Bir şey görürseniz arkadaşlar bu arada bizim görmediğimiz bir şey olursa kesinlikle dakikasıyla beraber yorumlarda yazmayı unutmayın. Şimdi gelin gidelim abi. Oğlum çok dikkatli bakın bak. Dikkatli gidelim. Her an her şey olabilir. Çok dikkatli olun. Çok dikkatli olun. Aa burada yol var. Arkadaşlar bakın. Buradan böyle bir yol var. Görüyorsunuz. Gel kanka göster. Gördünüz mü arkadaşlar? Şimdi bu yolu takip edeceğiz. Bakalım bu yolun sonunda neye rastlayacağız? Oğlum niye burada yol var lan?
Bilmiyorum ki.
Kanka oğlum sıkıntı galiba arkadaşlar. My Talking Tom buraya daha önce gelmiş ve burası My Talking Tom'un ormanı olduğu söyleniyor. Gerçekten şu an çok yoruldum. Aralıksız bir saattir falan geziyoruz ve hala Tom'a ait bir şey bulamadık. Ama yine de aramaya devam ediyoruz. Bu yolu gidelim kanka. Bir dakika. Burada bir sürü ağaç var. Oğlum ben yolumuzu kaybettim. Nereden geldik lan?
Çok korkuyorum gerçekten önüme bir şey çıkacak diye. My Talking Tom videolarının devamını istiyorsanız dediğim gibi aşağıdan kesinlikle like'lara abanmayı unutmayın. Oğlum sabahtan beri dümdüz aşağı iniyoruz. Korkmaya başladım ya, yolu değiştirelim beyler. Vallahi inin bitmiyor. Bir şey de rastlayamadık.
Bence de.
Aa buradan gidelim ya.
Hadi gidelim.
Arkadaşlar biraz da buradan gidelim çünkü buradan gerçekten dümdüz gidiyoruz ve hiçbir şey rastlayamadık. Biraz da rotayı değiştirdik. Ulan Tom neler yapmış burada arkadaşlar? Bizim doğamızı mahvetmiş. O Tom bulursak gününü göstereceğiz değil mi lan?
Evet.
O Tom bulursak gününü göstereceğiz. Arkadaşlar bayağıdır yürüyoruz. Yani ormanın neredeyse her yerini gezdik ama halen da Tom'a ait bir şey bulamadık. Ve gerçekten yoruldum ama Tom'u bulmadan buradan gitmek yok arkadaşlar. Hala Tom'u arıyoruz da oğlum duyuyoruz mu lan? Tom bir şey sesler geliyor.
Evet.
Duyuyor musun?
Evet.
Bir sesler geliyor arkadaşlar. Tom'a ait galiba. Halen de arıyoruz. Gerçekten yoruldum arkadaşlar. Yani sizler için bunu yapıyorum. Videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın lütfen. Halen de gidelim.
Like atın.
Gelin. Abicim bir şey görürse lütfen söyleyin. Oğlum lan bir şey var orada. Lan oğlum lan bir şey var.
Bakalım. Dur, dikkat et.
Arkadaşlar Tom'a ait bir şey bulduk kanka, göstersene şurayı be. Arkadaşlar görüyorsunuz bunu Tom'un bıraktığından şüpheliyiz. Açalım mı lan?
Açalım bence.
Arkadaşlar çok dikkatli bir şekilde şu kağıdı alıyoruz. İnşallah Tom bize tuzak kurmamıştır arkadaşlar. Bir dakika şöyle al. Lan ne oluyor?
Bir şey var.
Lan kalem de mi var?
Kalem de var.
Arkadaşlar Tom bize kalem de bırakmış ve şu şekilde bir bilmece görüyorsunuz. Burada diyor ki boşluğu doldur, ölümden kurtul diyor. Sakın hata yapma diyor. Oğlum hata yaparsak ne olur?
Bence yapmayız.
Çok düzgün bir şekilde doldurmamız lazım.
Evet, internetten de bakabiliriz.
Bence boş ver, biz kendi gücümüzle bunu halledebiliriz.
Bence de.
Arkadaşlar bu bulmacayı size doldurun. Doğru cevapları yorumlara yazın. Doğru yazanlara kalp atacağım. Şimdi kanka bu neye benziyor?
Tom.
Tom. Ama bunu hata yapmamamız lazım. O zaman şöyle yazalım. Tom yazalım direkt. Tom. İlk soruyu doğru cevapladık arkadaşlar. Şimdi iki. Bunu sen söyle, bunu da ben söyleyeyim kanka.
Bunu ben tanımıyorum.
Bu Angela. Evet Angela değil mi arkadaşlar?
Evet.
Galiba Angela. O zaman Angela yazıyorum.
Birilerini izliyordu bu sanırım.
Lan yazamadım. Şöyle Angela. Bu nasıl yazıla? Neyse Angela yazdık arkadaşlar. Bu. Kanka biliyor musun bunu?
Küçükken çok severdim de bilmiyorum. Oyuncağı vardı bende bunun.
Bunun ismi Talking neydi biliyor musun?
Talking Dog.
Ben Talking Ben arkadaşlar, Talking Ben.
Emin misin? Emin misin?
Evet.
Hata yapma.
Ben doğru ya, ben. Talking Ben yazdık arkadaşlar.
Sen.
Son bir tane kaldı arkadaşlar.
Bu siren kafa.
Bu. Bunu zaten hepiniz biliyorsunuz. Göster kanka yakından. Siren kafa olduğunu bunu hepiniz biliyorsunuz ve o yüzden buraya da siren kafayı yazıyoruz. Göster kanka yakından. Siren kafa şu şekilde gördünüz. Kağıdı şu şekilde doldurduk arkadaşlar.
Ve bir şey olmuyor. Demek ki doğru doldurduk.
Evet.
Bakın şöyle göstereyim. Ben, Angela, Tom, Angela, ben ve Siren Kafa şu şekilde görüyorsunuz. Doğru bir şekilde doldurduk. Ve burada işimiz bitti galiba. Bunu ne yapalım kanka?
Bence yerine geri koyalım.
Bence yakalım.
Bence yakalım bunu.
Bence yakmayalım.
Yakalım.
Yakalım yakalım. Çıkar kanka. Yakalım. Arkadaşlar kağıdı doldurduk ve şimdi bu kağıdı yakacağız. Yak kanka. Şu anda My Talking Tom'un bize verdiği kağıdı yakıyoruz arkadaşlar. Şu an Tom'la ilgili bir şey bulduk ve arkaya doğru devam ediyoruz. Kanka kağıdı göstersene, bak nasıl yönü, bak bak bak.
Kağıdı yaktık ama Tom bir şey demesin.
Bilmiyorum, Tom burada kızarsa kız bir şey kızarsa kızsın. Biz zaten ona sinirliyiz ve Tom'u bulursak çok kötü onu döveceğiz arkadaşlar, hatta öldüreceğiz.
Eski oyunda tokatladığım gibi tokatlayacağım onu.
Aynen öyle. GDFC'nin gücünü Tom'a göstereceğiz. Şimdi aşağı doğru iniyoruz. Belki bir şey daha, hatta belki Tom'a bile rastlayabiliriz. Şimdi gelin beyler aşağı inelim biraz. Oo, oğlum burada kocaman bir şey var baksana. Bak bak. Açık bir alan var. Oraya gidelim mi? Beyler gidelim mi oraya?
Gidelim. Gidelim.
Arkadaşlar orada bir açık alan bulduk. Şimdi sizlerle beraber oraya gideceğiz. Şimdi o yolun sonuna geldik arkadaşlar. Baya bir tepeye indik ve hala Tom'a dair bir şeyler arıyoruz.
Tom burada ateş yakmış.
Oğlum bu ne lan? Tom harbi burada ayin mayin mi yapmış acaba?
Olabilir. Orada da var.
Arkadaşlar nerede? Oğlum arkadaşlar gördüğünüz gibi burada Tom ayinler yapıyor galiba ve buraları ateşe salmış. Gerçekten Tom bu ormanı çok pis kullanmış. Ama Tom'u bulacağız arkadaşlar bu videoda. Oğlum orada bir şey var.
Bak bak.
Arkadaşlar vallahi bak göster kanka. Gel gel gel. Arkadaşlar bir şey bulduk.
Ateşin önünde, ateşin önünde.
Ateşin önünde. Demek ki burada ayin yapmış ve şu ayine bak, yaklaştırsana kanka, gel gel.
Orada iki tane ateş, burada bir tane.
Bakın burada bir şey yazıyor lan burada. Oğlum alıyorum beyler, size şey midir lan? Alayım mı?
Bence al.
Alıyorum valla.
Al.
Arkadaşlar şu anda Tom'un bize bıraktığı kağıdı aldım ve diyor ki kafaları birleştir yoksa senin de kafan gider diyor, görüyorsunuz. Kafaları birleştirelim beyler. Arkadaşlar kağıdı o zaman dolduracağız. Kanka sen bunları biliyor musun?
Biliyorum.
Söyle bir tane, bunu sen söyle.
Bu.
Bu yani şöyle çekelim çizgi, yaklaş kanka sen de.
Evet, Tom.
Şöyle çizgiyi çektik ve bunu buna birleştirdik. Şimdi bunu ben bulayım. Bu Sonic X'e, bunu da buradan buna birleştirdik.
Sonic.
Hata yapmamız lazım. Yaparsak sonumuz kötü olabilir. Angela hangisi?
Bu.
O kanka, şöyle çekelim çizgiyi. Ben, Talking Ben. Bunu da ben şöyle, pardon Talking Ginger, ben değil Ginger. Bunu da buraya çektik ve Tom'un bize bıraktığı ikinci kağıda doldurduk ve bunu yere atalım kanka bence.
Bence de.
Ve üstüne basalım bir kez. Basalım. Hatta aynen yapalım şunu. Evet arkadaşlar, oğlum başımıza bir şey gelmediğine göre sanırım kağıtları doğru doldurduk.
Bence de.
Doğru doldurduk ama Oğlum şurayı görüyor musunuz? Arkadaşlar burada kocaman büyük bir yer var. Galiba burada ayin yapmış Tom. Oğlum bir şey gelmesin burada başımıza lan. Çok dikkatli olun beyler. Bakın burada Tom'un ayin yaptığı yere geldik. Ve şu şekilde görüyorsunuz etraf kocaman ve çok tehlikeli bir alana benziyor. Buradan her an Tom gelip bize saldırabilir.
Tom'un tüyleri olabilir mi bunlar?
Oha Tom'un tüyleri arkadaşlar. Bunlar nasıl oluyor? Tom'un tüylerini bulduk. Lan etraf sallanıyor oğlum. Oğlum ne oluyor lan? Arkadaşlar etraf sallanıyor. Ananız lan. Lan etraf sallanıyor arkadaşlar. Oğlum.
Başım çok fena ağrıyor. Yardım et. Oh. Gökben nerede?
Bilmiyorum, şu taraflara doğru gidelim bence.
Gökben! Gökben neredesin?
Buradayım.
Gökben'e arkadaşlar, Gökben'in yanına gidelim.
Biraz hızlı koş.
Arkadaşlar hızlı gidelim birazcık. Başı belada olabilir.
Lan yardım edin beyler.
Çabuk gel, çabuk çabuk.
Yardım edin. Oğlum bana ne oldu bize lan?
Sana ne oldu? Bilmiyorum ki.
Ben niye buradayım oğlum? Siz niye oradasınız?
Sen nasıl geldin buraya?
Bilmiyorum oğlum, bir an siyahta uyandığımda buradaydım. Tom bizi galiba kaçırdı arkadaşlar. Arkadaşlar Tom bizi kaçırdı ve bir yerlere bağladı. Umut'la beraber başımız belada ve zor kurtulduk. O yüzden arkadaşlar bu videoyu sizlerden gerçekten efsane like'lar bekliyorum. Herkes aşağıdan bu videoya like atmayı unutmasın lütfen. Arkadaşlar My Talking Tom'un ormanına geldik ve bize bıraktığı bulmacaları çözdük. Daha sonrasında ise bayıldık ve My Talking Tom bizi bağlamıştı. Elinden zor kurtulduk. Daha fazla My Talking Tom videoları istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup yandaki bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Bu videoyu sizlerden tam tamına 5000 like bekliyoruz arkadaşlar. Herkes bu videoya like atarsa gerçekten çok sevinirim. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.